Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P K X'de böyle bildiğiniz üzere yeni güncelleme geldi. Bu arada burada galiba bana abone olanlar var. Çünkü yanıma geliyorlar. Çok tatlılar. Arkadaşlar galiba bunlar bana abone olmuşlar. Eğer siz de bana abone olduysanız e, like atmayı unutmayın. Neyse. E, başlayalım. Galiba bu kız bana abone olmuş. İki saattir benden ayrılmıyor. Şöyle bugün kanalım için bir video çekiyoruz diyelim. Dur, o kız nerede? Hı. Arkadaşlar bakalım ne tepki verecek. <laughs> Çok büyük hayranım diyor. Teşekkürler diyelim. Teşekkürler. Tamam. Şimdi arkadaşlar hemen gidelim. Şu kız da gelsin arkadaşlar. Bu arada benimle arkadaş olmak istiyor. Kız geldi, gördü. <laughs> Kız galiba çok sevindi arkadaşlar. Görüyor musunuz? <laughs> Kız çok sevindi dedim. Çok fazla sevindi. Şimdi şuradan gidelim. Dur, ben Türkiye yazalım. Ben Türk. Ben Türkiye yok mu? Neyse, parti kıyafeti diyor. Hemen biraz hızlı olalım. Zamanımız gitti.
İyi yapalım. Yapalım yapalım. Bakalım ben, benim kanalımda o Zeynoş T V nerede? Neyse. İnşallah kazanan ben olurum. Tamam, karakterim bitmek. Heh, kız yanıma geldi. Dur kız, dur kız, dur. Ben Türkiye. Tamam. Şimdi saçımın rengini yapacağım. Kız bence inandı ya. Kız inandı, yerim durmuyor böyle. Hep yanıma geliyor. Kız inandı. Arkadaşlar kız şu an çok sevindi galiba. Bakın orada dolanıyor. Bir de dansımızı yapalım bari. Çok güzel bir kıyafet oldu bu arada. Hmm. Yani bu kız biraz güzel yapmış. O yüzden ona üç puan verelim. Ne gidiyor? Bunu yakıştıramadım. Heh. Kıza dört like falan verelim. Çünkü sevdim vallahi. Kız beni de sevdi. Hem Türk. Türkiye. Teşekkürler. Bugün kanalım için teşekkürler.
Tamam, gittik. Ay yok oldu karakter. Okay, bug oluştu. Sen bak. Bug oluştu, bir şey olmuyor. Ne oldu ya? Bak. La. La. Çıkamıyoruz. Aa vallahi çıktı. Galiba o kız oyunda çıktığında. Tamam. Neyse çıkalım. Az önce ne olduğunu farkında değilim. <laughs> Kız öyle sevindi ki. Kız hala inanamıyor. Ne? Tamam. Hadi kız gel. Ne oldu, ne söyleyecek? Sana da diyelim, sana da. Sana da. Sen de dur. Sen de. Sen de. Tamam. Şimdi arkadaşlar, şimdi ne yapsak? Göreceğiz şöyle şeyimizi al. Kız nereye gidiyorsun? Kız Zeynep. İsmi galiba Zeynep. Abone ol, bana abone oldun mu? Bana abone abone oluyor mu? Abone. Kanalıma abone ol. Evet arkadaşlar, galiba bu kız zaten abone. Bilmiyorum, beni görmüş olabilir. Kızı bekliyoruz. Tamam mı diyecektim? Ne diyeceksin? Söylesene.
Ha tamam dedi. Bu videoyu atacağım. Bu video bu video video bu video harika görünüyor. Ben ne diyor ben? Ha tamam. Ben ne diyor? Ha ben çekeceğim. Tamam. Bitti diyelim. Bitti. Şarjım bitiyor yani. Dur. Video. Video. Video oyunu. Video oyunu. Şarjım bitiyor. Ben. Tamam. Dur, video oyunu. Şarjım bitiyor. Ben. Şöyle yazalım. Evet arkadaşlar, bugün videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere.